Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda nasıl çabuk X P kasılır, nasıl çabuk level atlatılır onu anlatacağız. Arkadaşlar hemen şu sağda görmüş olduğumuz artıya tıklıyoruz. Portal bölümüne geliyoruz. Magisker'e tıklıyoruz. Buradan istediğiniz haritayı seçebilirsiniz ama gücünüze bağlı olarak ben mesela bu haritayı çok rahat kesiyorum. Burada biraz zorlanıyorum. Ondan burayı seçtim. Enter diyorsunuz, giriyorsunuz. Sonra oradan şu Movable yazan yer sağ tarafta görmüş olduğunuz yere tıklayarak Experience Chamber, yani buraya geliyorsunuz. Buraya gel-, gelince şurada görmüş olduğunuz solda cam bölümünün altındaki X P yerine buraya tıklıyoruz. Bu bilet pillerden varsa, biletlerinizden varsa kullanabilirsiniz. Mesela artırdım. Ondan sonra çantanıza geliyorsunuz. Buradan mesela ben bunları kullandım buraya girerken. Bu işte X P'yi yüzde otuz dakika yüzde otuz artırıyor. İşte bu drop düşmesini yüzde on beş artırıyor otuz dakika boyunca. Bir de Chopper'ı, e, bu da Chopper. Chopper'ı da biraz burada kullanmaya gerek var mı? Kullanalım bunu da. Gerçi kullanmıştım. Evet arkadaşlar, bunları tamamladıktan sonra bu çemberde hemen şöyle bakın hız çıktı. Hızlı bir şekilde şöyle hemen seri bir şekilde şöyle turlayın. O zaten canavarlar, yaratıklar sizin üstünüze doğru gelecektir. Bakın. Ana ultinizi kullanmamaya çalışın, şu büyük ultiyi. Çünkü sizi burada kesebiliyorlar. Kendinizi kestirmemeye çalışın. Mesela kullanmadım. Bakın canım az gitti. Fazla gitmedi. Yani yüksek bölüme girmeyin ki ya yaratıklardan ya da başka şahıslardan saldırı yemeyin, ölmeyin. Bakın arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi solda X P'leri gösteriyor. Normal haritada bu X P'yi kasmanız günlerce, hatta aylarca sürebilir. Bakın arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kesiyoruz. Bakın sekiz yüz altmış X P. Yaklaşık on dakika sürdü, sürmedi. Buradan düşen itemler de bu şekilde. Bakın. Şöyle aralardan sıyrılın ki hızlı bir şekilde turlayın. Daha çabuk X P kası, kasıyoruz bu şekilde. Bakın. Bakın sekiz yüz altmıştı, dokuz yüz beş oldu. Şöyle aralardan hemen bakın dokuz yüz beşte dokuz yüz elli, elli K veriyor. Bakın solda görmüş olduğunuz gibi kestiğimiz canavarların X P'leri. Arkadaşlar buranın mantığı bu. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Buraya girerken potunuzu fazla alın. Çünkü gördüğünüz gibi bir sürü yaratık saldırıyor. Bakın arkadaşlar solda görüyorsunuz. dokuz yüz elli dörttü. Bakın.
Arkadaşlar buranın mantığı buydu. Başka bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.